Düşün arkadaşları batılı ve laik sistemi benimsediler. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında anayasadan devletin İslamcı devlet olduğunu belirten maddesi kaldırıldı. bin dokuz yüz otuz yılında da okullardan din dersleri, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında da köy okullarından din dersleri kaldırıldı. Türk vatandaşı tanımı diyor ki, Türk ne demektir? Türk vatandaşı kimdir? Türk vatandaşı, İsviçre Medeni Kanunu'na göre evlenen, İtalyan ceza yasasına göre cezalandırılan, Alman ceza muhakeme usulü yasasına göre yargılanan, Fransız idare hukukuna göre idare edilen ve İslam hukukuna göre gömülen kişidir.